Efeoğlu'ndan herkese merhaba. Bugün Bahçem Doğal Yaşam Kooperatifindeyiz.
Merhaba arkadaşlar. Dairemizi görünce kime ait olduğunu eminim biliyorsunuz artık. Sevilay Hanım'ın dairesindeyiz. Merhaba arkadaşlar, Yasin Bey'in evindeyiz. Merhaba arkadaşlar, Ahmet Bey'in evindeyiz. Merhaba arkadaşlar, Alperen Bey'in evindeyiz. Merhaba arkadaşlar, bu sabah size Kırıkkale'den sesleniyorum. Merhaba arkadaşlar, Derya Hanım'ın Ballıkpınar'daki evindeyiz.
Herkese merhaba. Bugün Karahalli'de bulunan Zeynep Hanım'ın şantiyesindeyiz.
Merhaba arkadaşlar, İncek'teki Cengizhan Bey için yaptığımız dairedeyiz. Merhaba arkadaşlar, Güdül'deyiz. Mehmet Bey'in ve ailesi için tasarladığımız Ankara evi tarzında dairemizin yapım çalışmasına devam ediyoruz. Kepçe çalışmalarımız tamamlandıktan sonra 2-3 günlük bir temel çalışmamız olacak. Temel çalışmasından sonra da hazır panel çeliklerimiz sahamıza gelerek kurulumuna başlanacak diye programlamasını yaptık. Bugün temel ekibiyle birlikteyim. Ballıkpınar'daki mütemadi temel imalatının şu anda 3. safhasındayız. İlk safhasında zeminimizi düzelttik. Hafriyatını aldık. Kepçe yardımıyla daha sonrasında düzeltme betonumuzu attık. Düzeltme betonumuzun üzerine membran imalatı gerçekleştirdik. Membran imalatından sonra geotekstil keçemizi serdik ve üzerine yaklaşık 6 ila 8 santim arasında koruma betonunu attık. Koruma betonundan sonra ise şu anda mütemadi temelimiz için kalıplarımızı çakıp demir imalatını gerçekleştirdik. İki katlı yapımına devam ettiğimiz dairemizin şu anda OSB imalatları dış cephede tamamlandı. Arkadaşlarımız Bordex uygulamasına geçtiler. Bu iki odamız ve banyomuz, bir de sağ tarafta balkonumuz olacak. Balkon kısmı. OSB'nin üzerine nem bariyeri çekildi. Misafir WC'sinde 80'e 80 seramiklerimiz duvarda ve zeminde uygulanmış durumda. Salonda ve diğer alanlarda da 20'ye 120 seramik imalatımız devam ediyor. Alaturka WC'miz var. Alaturka WC'miz için de duvar imalatları yapıldı. Çatı detayımız daha önce de anlatmıştık. Çeliklerimizin üzeri ahşapla kaplanarak Son dokunuşları yapılacak dairemizin.
Evimizde 3 adet iç aplik lambamız var. Gördüğünüz gibi ikisi salonun hemen sağ tarafında ve antre bölümünde bulunuyor. Toplamda 3 adet.
Yukarıya şu an çeliklerimizin üzerine OSB uygulamamız mevcut. Ama daha sonrasında buraların üzerine farklı malzemelerle kaplayıp gerekli şıklığı elde edebileceğiz.
Parke var. Merdivenlerimizin basılma yerlerinde. Dik alımlarındaysa beyaz suntalam kullandık. Beyaz süpürgelikle tamamladık. Yine spot ve köşe detaylarımızda da alüminyum kullandık. Salondaki bu büyük camımız tek sürgü. Yani yarısı komple açılabiliyor. Banyoda siyah çizgili duşakabinimiz, yine aynalı banyo dolabımız, antrasit balon kapak, vitra marka klozetimiz. Mutfak tezgahımızı çimstone tercih ettik. Yine musluğumuzu görüyorsunuz. Musluğumuzda müşterimizin tercih ettiği musluk getirip montajı yapıldı arkadaşlar. Mutfağımız tamamlandı arkadaşlar. Lake. Burada tezgah. Mutfak dolaplarını mobilya atölyemizde imal ettik. Yine tezgah taşımızı müşterimizin zevkine göre seçtik ve uyguladık. Bizi tercih ettikleri için de çok teşekkür ediyoruz. Siz nasıl bir ev düşünürdünüz? Ya da imalatlar için farklı neler düşünürdünüz? Yorumlar kısmından bize yazın lütfen.
Denetlemelerimize devam edeceğiz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.